Arkadaşlar herkese tekrar merhabalar. Bugün Bursa'nın Kapalı Çarşısı'nı gezeceğiz. Hanlar bölgesindeki. Bu civar çok güzel yapıldı biliyorsunuz. Bursalılar bilir. Şu son açılan Burfaş Kafe de çok rağbet görüyor bu arada, fiyatlar uygun. Sürekli dolu. Aşağı kısımlar Zafer Plaza'ya doğru gidiyor ve orada büyük alanlar yapıldı. Hanlar bölgesi çok güzel bir şekilde açıldı bence. Belediye çok güzel iş çıkarttı burada. Şimdi Kapalı Çarşı'yı görmüş olduğunuz Bakırcılar Çarşısı bölümünden gireceğiz ve boydan boya Kapalı Çarşı'yı Uzun Çarşı'nın sonuna kadar tekrar size göstermek istiyorum. Son halini ben de gezmek istiyorum. Arkadaşlar size Kapalı Çarşı'nın tarihini de anlatmak istiyorum biraz. Burası Osmanlı İmparatorluğu'nun ikinci padişahı Orhan Gazi biliyorsunuz. Orhan Gazi zamanında hanların araları çatıyla kapatılarak kapalı çarşılar meydana getirilmeye başlanmış ve Bursa'daki kapalı çarşının ilk hali bu şekilde oluşmaya başlamış. Daha sonraki yıllarda işte Sahaflar Çarşısı, Aktarlar, İvaz Paşa ve şu an gezdiğim bölge eski Bakırcılar Çarşıları da eklenerek kapalı çarşıyı komple oluşturmaya başlamışlar. 1958 yılında tamamen çarşı yanmış. Büyük bir yangında arkadaşlar yeniden inşa edilmiş. İlk halinde olduğu gibi bu sefer tek katlı olarak değil, buranın bir de zemin katı var sokak seviyesinde ve yola iki tarafında dükkanlar ve dükkanların üst katları olarak tekrardan çift katlı inşa edilmiş. Çarşının üstü de modern bir şekilde kapatılmış. Şimdi 1855 depreminde özellikle Bursa'nın çok büyük bir depremi bu. Yıkıldıktan sonra üstü açık kalan İvaz Paşa ve eski Bakırcılar çarşıları da 1960 yılında restore edilerek, yani şu gezdiğim bölüm, üstleri kapatılmış arkadaşlar. Aslında baktığınız zaman Bursa Kapalı Çarşısı yüzyıllar boyunca bir yandan gelişirken bir yandan da çok fazla yangınların ve depremlerin yıkılmasıyla karşılaşmış bir çarşı. Hatta bu yangınlarla ilgili ben biraz araştırma yaptım. Mesela kaynaklara göre ilk 1584'te Emirhan var tam bu caminin yanında. Emirhan'ın kuzey bitişinde o sıralar Aktarlar Çarşısı adıyla anılan bölümde çıkan yangında Orhan Gazi Vakıfları tarafında 30 dükkan ile Emirhan'ın bazı bölümleri arkadaşlar zarar görmüş. Daha sonra 1608'de Celali Eşkıyası, bu nedir bilmiyorum ama Celali Eşkıyası Bursa'yı bastığı zaman Kapalı Çarşı'da yangın çıkartmışlar. Önemli bir hasar verilmiş burada Kapalı Çarşı'ya. 1755'te de Kazashane, Sipahi Çarşısı ve Saraçhane bölümleri yangından çok büyük zarar görmüş. Daha sonra 1760'ta Bakırcılar Çarşısı yanmış.
Giriş yaptığımız bölüm. 9 Şubat 1854'te de meydana gelen ve aktarımlara göre Bursa'yı adeta ören yerine çeviren büyük depremde, ki çoğu Bursalı bilir, bu Bursa'nın en büyük yaşadığı bilinen deprem ve depremden sonra çıkan yangınlarda Kapalı Çarşı'da büyük ölçüde etkilenmiş arkadaşlar. 1889 yılında da arkadaşlar Ulu Cami'nin batısındaki bir leblebicide yangın çıkıyor. Leblebicide çıkan yangın caminin batı minaresi külahının, o sıralar külah ahşapmış ve kuzeye doğru pek çok dükkanın yanmasına neden olmuş. Ve en sonunda 1927'deki büyük çarşı yangında ise Kapalı Çarşı'nın Kazahanı ile Tuz Pazarı arasındaki bölümü tamamen yanmış arkadaşlar. Allah korusun diyelim bir daha, çünkü dükkanlar yan yana çok fazla görüyorsunuz. Bir yangında burada gerçekten çok fazla büyüme durumu olabilir. İnşallah bir daha böyle yangınlarla, depremlerle sınanmayız. Burası da bu şekilde her zaman daha iyiye doğru gider. Bu arada arkadaşlar Kapalı Çarşı'nın bu bölümünde zaten dikkat etmişsinizdir. Genelde böyle kuyumcular var veya dövizciler var bu orta bölümünde, kapalı bölümünde. Bakırcılar Çarşısı'nda ve bir sonraki işte uzun çarşıya gireceğiz şimdi biraz da. Orada daha çok böyle giysi, ayakkabı tarzı şeylerin satıldığı bölümler, dükkanlar var arkadaşlar, göreceksiniz.
28.
Kiraya 5-6 bin lira.
Ne gel?
Yok
O hepsi aynı böyle küçük ya.
Evet, ferakeler, mantolar, pardesüler.
Senin aklında o eli bırak.
Neyle?
Sanki ezbere gidiyorsunuz. Sorma ihtiyacı da duymadım. Bir tane sana dedim.
Bu da geldi.
Ya anneannesi ne gidiyor sana ne ya?
Hoş geldiniz efendim. Köşeler, kabanlar, kurtlar. Buyurun.
Arkadaşlar, Bursa Kapalı Çarşı gezimiz bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoya bir like bırakırsanız, bir yorum atarsanız çok memnun olurum. Bunlar bana destek oluyor. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Herkese çok çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.